Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir vlog başlatıyorum. Bugün kocamla kendimize mola vermek istedik arkadaşlar. Asel okula gitti. Biz de dedik ki bir sinema keyfi yapalım. Sinemaya da Zübeyde filmine gideceğiz arkadaşlar. Çok metini duydum. Çok merak ediyorum o yüzden. Zübeyde filmini izlemeye gideceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi sinema salonunun önündeyim. Ben biletleri almaya geldim. Erdal da yemek siparişi vermeye gitti. Biletlerimi alacağım. Erdal'ın yanına gideceğiz. İlk önce yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da sinemaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, biletimizi aldık. Şimdi de yemek yerine doğru gidiyorum. Bu arada Zübeyde filmi Atatürk'ün annesini anlatıyor. İzledikten sonra fikirlerimi sizinle paylaşırım ama gerçekten çok güzel diye duydum. Bakacağız artık. Evet, Erdal'la konuştum, tavuk dünyasına gelmiş. Bakın orada oturuyor. Bugün tavuk dünyası yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi. Erdal kendine acılı, bana da bir köri söylemiş. Biz şimdi yemeklerimizi yiyelim, sonra tekrar görüşürüz.
Bakıyorum ayaklandın anne. Hani mecalin yoktu?
Üç koca yıl Makbuş. Dile kolay. Üç koca yıl.
Hele bir de gelen sarı paşansa, değil mi?
Evladım bey paşası mı var Makbuş'um? Ablan ilk göz ağrımdı benim.
Abi, kıyafetin ne kadar güzel olmuş.
Evet, şu an araya çıktık arkadaşlar. Film şimdiye kadar gerçekten çok güzeldi. Devamını izleyeceğiz bakalım. Görüyorsunuz Erduş'um bize mısırlarımızı getirdi. Şimdi filmin başlamasını bekliyoruz. Biz filmimizi izleyelim, sonra yorumlarımla karşınızdayım.
Şimdi de Şam'daymış. Bu ikinci. Febieyyi âlâi rabbikümâ tükezziban. Merecel bahreyni yeltekiyan. Beynehumâ berzahun lâ yebgiyan.
Evet arkadaşlar, film bitti. Biz de çıktık, şimdi Asoş'umu almaya gidiyoruz. Film hakkında şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok güzeldi. Yani izlemenizi öneririm. Güzel. Ya buradan dönelim de. Yani herkes evlat yetiştirir. Ama gerçekten Allah rahmet eylesin. Öyle güzel bir evlat yetiştirmiş ki. Ne diyeyim yani. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Ben çok duygulandım, çok ağladım. Çok güzel bir film. Evet arkadaşlar, biz Asel'i okuldan aldık ve eve geldik. Ben şimdi akşam yemeği hazırlıyorum. Erdal da işe gitti. Akşam yemeğini hazırladığımı size de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar dolmalık biber hazırladım. Ve yanına da cacık yapacağım. Cacığı falan da hazırladıktan sonra akşam yemeğimiz için Erdal'ımın gelmesini bekleyeceğim. Biz şimdi yemeğimizi hazırlayalım ve Erdal işten gelince hep beraber afiyetle yiyelim. Evet arkadaşlar, Erdal işten gelene kadar ben de dedim ki banyodaki duşakabinimi sileyim. Ve o yüzden de bir karışım hazırladım. Yaklaşık yarım saattir araştırma yapıyorum. Ve biliyorsunuz market alışverişimde limon tuzu almışım ve şimdi işime yaradı. <laughs> Eğer olursa paylaşmayı düşünüyordum ama hazır bahsetmişken de paylaşayım. 4 tatlı kaşığı limon tuzuyla 1 su bardağı suyu karıştırdım ve spreyli olan bir kutuya koydum gördüğünüz gibi. Şimdi duşakabinimin camlarına sıkıyorum. Bakın duşakabinimin camlarına sıkacağım. Şimdi size duşakabinimin ilk halini göstereyim, sonra da sonraki halini gösteririm.
Bakın ilk hali böyle su lekeleri oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz banyo düzen videosu henüz çekmedim. Çekmeden önce şuraları temizlemek istedim. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş şu anda süslerim geliyor. Onlar gelince de düzen videosu çekerim. Bakın şuraya cama sıkar gibi arkadaşlar spreyimi sıkıyorum. 4 tatlı kaşığı limon tuzu ve 1 su bardağı su. Her yere gelecek şekilde sıkıyorum. Çok az bekleyeceğim ve daha sonrasında suyla yıkayacağım arkadaşlar. Suyla yıkadıktan sonra da kuru bezle sileceğim. Bu kadar. Kuru bezle iz kalmayacak şekilde sileceğim ve İnşallah geçmiş olacak. Bakalım geçecek mi? Çok merak ediyorum. Size ilk halini gösterdim bu şekilde. Bakın. Sonraki halini de göstereceğim. Hadi bakalım şimdi gelin ben bunların hepsini sıkayım ve daha sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ilk yaptığım posta sadece iç tarafına sıkmaya yetti. Şimdi dış tarafı için tekrardan hazırlamaya geldim. Bakın burada limon tuzum var. Bir su bardağı da suyumu alıp ikisini birden karıştıracağım ve dış tarafına da sıkacağım. Evet bakın iç tarafa sıktım ama dış tarafa sıkmadığım için bu şekilde duruyor. Şimdi dış tarafa da sıkacağım. Bakalım sonuç ne olacak, çok merak ediyorum. Evet, sıkmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, duşakabinimi fısfısımı yaptım ve şimdi biraz durması için bekletiyorum. O sırada da Erdal geldi ve yemeğimizi yemeye başladık. Bu şekilde biber dolması ve cacığımızı hazırladık ve yiyoruz. Biz yemeklerimizi yiyelim. Sonra tekrar.
Sonra tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda Erdal suyu tutuyor. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Suyu tutuyor. Ondan sonra da kuru bezle tamamen sileceğim. Bakın şimdiden sanki gitmiş gibi ama bilmiyorum, bakalım yani. İz kalmayana kadar sileceğiz arkadaşlar kuru bezle. Arkadaşlar gerçekten limonlu su, daha doğrusu limon tuzlu su işe yaradı. Şu an görüyor musunuz? Demin olan lekelerin hiçbirisi yok. Çok güzel oldu vallahi. Şimdi de banyoyu yıkayacağım ve paspaslarımızı sereceğim. Çok güzel oldu. Kesinlikle öneriyorum.
Burada da kuş. <laughs> Evet, ben burayı sileyim. Ondan sonra da banyomu da silip paspaslarımı sereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi banyomuzu da temizledik. Bakar mısınız duşakabinime? Vallahi çok harika oldu. Tertemiz, hiç iz leke yok arkadaşlar. Çok güzel oldu ya.
Benim adım Yade. Yade, Yade. Demokokosila, ah, ah, demokokosila, ah, ah, hı, hı. Hadi sen söyle, sen söyle.
Kakasıyla a kakasıyla ay
Ah, ah, demokokosila, ah, ah, ah. Enerji. İyi, nasıl bir şey enerji?
Seti gidiyor meseleler umurumda değilmiş hangisi ikinci adaleti bekliyor enerji.
<laughs>
Ay saçmalama Engin.
Engin bana ekmek arası al.
Ya ya neredeyse enerji bunu.
Engin bana...
Evet arkadaşlar, banyomuz tamamen kurudu ve paspasları serdim. Sizinle de paylaştım. Gerçekten duşakabinim harika oldu. Su lekeleri tamamen çıktı. Bu su lekeleri olayını ben bayağıdır araştırıyordum. Zaten geçenkinde size video çekecektim. Sonra birkaç terslik oldu. O yüzden onu iptal etmek zorunda kaldım. Daha sonra da işte araştırdım. En çok evde bulunacak iki malzeme. Birisi su, birisi limon tuzu. Limon tuzu ve suyla olacak mı olmayacak mı ben de gerçekten merak ediyordum ve sizlerle beraber görmüş olduk olduğunu. Evet, ben şimdi biraz dinleneyim. Yarın ikinci günümle tekrar karşınıza gelmek üzere. Birkaç saniye sonra görüşürüz. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ben bugün evdeyim. Bugün izin günüm ve dedim ki etrafı toparlayayım, süpüreyim falan. Gördüğünüz gibi şu anda süpürge makinesini getirdim. Mutfaktan başlayacağım. Salon, bizim oda, Asya'nın odası falan öyle süpüreceğim. Sonra etraftaki fazlalıkları, eşyaları falan toplayacağım. Öyle. Ondan sonra da akşam yemeğine başlayacağız. Evet arkadaşlar, mercimek çorbam gördüğünüz gibi hazır. Mercimeklerim yumuşadı. Şimdi bunları blenderdan geçireceğim ve ezeceğim. Ondan sonra mercimek çorbam hazır olmuş olacak.
Bu arada etrafı da gördüğünüz gibi süpürdüm. Şimdi de fırında sütlaç yapacağım arkadaşlar. Fırında sütlaç için öncelikle yarım su bardağı pirincimizi tenceremize koyuyoruz ve üstüne 2 su bardağı suyumuzu alıp orta ateşte pirinçlerimiz yumuşayana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sütlaçlarım hazır. Şimdi sütlaçlarımın altına yarıya gelecek şekilde sıcak su koydum ve üst ayar 180 derece fırında pişirmeye bırakıyorum. Üstleri kızarana kadar pişireceğim. Sonra da sütlaçlarımızı afiyetle yiyeceğiz. Yeni bir günde tekrar karşınızdayım. Bugün dışarı çıkacağım. O yüzden de üstümü giyindim gördüğünüz gibi. Asel'le ben hazırız. Şu anda evimizde misafirimiz var. Misafirimiz kim biliyor musunuz? Çağloş'um. Çağloş'um dün akşam bize sürpriz yaptı ve buraya geldi. Dişçiye gidecekmiş. Dişçiden randevusunu almış. Burada önceden gitmişti. O yüzden de buraya geldi tekrardan. Öyle o sırada da demiş Aso'yu göreyim, doğum günü hediyesini vereyim falan demiş işte. Öyle geldi. Biz şimdi Çağloş'un da hazırlanmasını bekliyoruz. Çağloş da hazırlandıktan sonra ilk önce kahvaltıya, sonra dişçiye. Evet arkadaşlar, biz aşağıya indik. Şu anda Erdal'ın gelmesini bekliyoruz. Size misafirimizi de göstereyim. Bakın misafirimiz burada. Hafta sonu için geldi dediğim gibi. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Erdal, ben, Asel, Çağla. Ondan sonra da Çağloş'la biz dişçiye gideceğiz. Öyle bugünümüze bu şekilde başlıyoruz.
Eniştem dün dedi ki sen misafir değilsin, sen benim kardeşimsin dedi.
<laughs> Hadi be.
Yani ben misafir değilim.
<laughs> Evet. <laughs> Çağla misafir değil. <laughs> Neyse biz şimdi Erdal'ın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Erdal gelsin sonra hep beraber kahvaltıya. Evet arkadaşlar, biz kahvaltı yapmaya geldik. Kahvaltılarımızı da size göstereyim bu şekilde. Biz şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz.
Bizim hikayemiz kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Evet arkadaşlar, şu anda ben araç kullanıyorum. Gördüğünüz gibi kahvaltı yaptığımız yerden çıktık. Sonra Çağloş'um dişçiye gitti. Dişlerindeki sorunları hallettirdi. Şimdi de Pendik'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Anneannem, dayım falan İstanbul'a gelmişler. Dayım kızının evine gelmiş. Bizi de çağırdılar Pendik'te buluşalım falan diye. Biz de Pendik'e gidiyoruz onların yanına. Onların yanına tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu an videoyu mu anlıyoruz?
Evet.
Latte latte. Tamam senin tekrardan.
Evet arkadaşlar, şu anda Berfinlerin evine geldik. Orada yemek falan yiyeceğiz. Ondan sonra da eve gideceğiz. Bakın burada kim var? Burada küçük dayım arkadaşlar. Tuncay dayım. <laughs>
Dayı. Dayı.
Küçük dayı. <laughs> Görüşelim. Görüşüm. İyidir, sen ne yapıyorsun dayı? Evet, şimdi biz biraz oturalım Berfinlerin evinde. Sonra tekrar görüşürüz. Burak'cığım bize yemek hazırlıyor arkadaşlar. Ellerine sağlık enişte.
Afiyet olacak inşallah.
Vallahi. Hamarat ya bizim enişteler. Damatların hepsi hamarat.
Bak hamarat dediğin anda.
Aynen. <laughs> Hemen döktü arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Neyse o kadar kadı kızında da olur o kadara. Vallahi. Eniştemiz hamarat ya maşallah.
Ayak altında dolaşıyor.
<laughs> Evet, Berfin de yardım ediyormuş gibi arkadaşlar. <laughs> Evet, şu anda biraz Berfin'lerin evini size göstereyim arkadaşlar. Bakın burası Burak'ın çekim alanı. Burak reklam işleri falan yapıyor. Buraya kendine çekim alanı yapmış. Düzenlemelerini falan da burada yapıyor. Ara salon burası. Bakın bu şekilde. Burası oturma odası. Ha, çok tatlıymış. Dayı, eşi. <laughs> Burası banyo arkadaşlar. Tabii böyle yerleri çok çekmiyorum biliyorsunuz. Ben yatak odaları, banyolar falan çok çekmiyorum. Baştan sağma bir göstereyim dedim size. Öbür türlü de işte odaları zaten sizinle paylaştım. Şimdi Burak'ın hazırladığı yemekleri yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet, Burak ciğere benzer bir şey. <laughs>
Şey yap, menemen yapıyorum.
Ciğer diye bizi kandırıyor.
Ya üstüne de şey.
Arkadaşlar ciğeri ezmiş. Ezdi mi gerçekten bunu, değil mi? Ezdi.
Kıyma ciğeri bu.
Allah Allah, ne tuhaf. Ben ciğer istedim.
Şu anki görüntüsü size çok hoş gelmeyebilir ama sonraki halini görmeniz lazım.
<laughs> Aa, ciğer ha. Vay be. Son halini sizlerle paylaşacağım.
Benim adım.
Uzun sürecek bir şey değil. Bir dakikalık şey.
Yok ya bebişim sağ ol.
Aselciğim yapma.
Evet, biz şimdi yemeğimize başlıyoruz.
O her şey farklı.
Evet arkadaşlar, Burak'ın yaptığı yemek. Bu ciğer arkadaşlar. <laughs>
Bu şehriyeli pilav.
Evet, ciğerden böyle güzel bir bakalım tadı nasıl olmuş.
Çok güzel.
Hadi göreceğiz bakayım, hadi götür. Anneanne nasıl olmuş tadı?
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Anne?
Amca.
Çok güzel gerçekten.
Evet arkadaşlar, biz Berfinler'den evimize geldik. Ve eve gelir gelmez de annemlerin evinin orada bizim tuhafiyemiz var. Oraya kargolarımı bıraktırmıştım arkadaşlar. Ve kargolarımı aldım. Kaç gündür orada birikiyor. Normalde biliyorsunuz ben çalıştığım için evde olmuyorum. O yüzden de kargomu hep annemlere sipariş veriyordum. Şimdi annemin oraya verdiğim siparişleri direktmen oraya götürdüler. Ve bakın bu kadar kargom var. Sizlerle kargolarımı açmak istedim. Hadi gelin şimdi kargolarıma bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kargolarımı açmaya başlayabilirim. Sağ ol, sen de bana yardım et. Beraber açalım. Öncelikle ben kendime spor elbise almıştım. Eşofmanlar daha doğrusu. Bakın bu eşofmanın altı bu şekilde.
Bu da üstte herhalde.
Paçası lastikli.
Ay bunlar
Bu da üstü. Üstü bu. Siyah bir böyle takım aldım. Önü cepli görüyorsunuz. Bakın bu şekilde. Önünde cep var. Daha sonra bu şekilde bir tane kapşonlu aldım. Bakın. Şunları şuraya koyayım. Hemen hızlıca hepsini açayım. Bir tane bu şekilde aldım. Bu da paçalı. Sade alt. Bu neymiş merak ediyorum şu anda. Şimdi dediğim gibi bayağıdır kargolarımı biriktirdiğim için şu an neyin ne olduğunu bilmiyorum. Sizinle açtık görüyorum.
Bunlar mı yani?
Ha. Evet, onlar tişörtler.
Ha, bana mı aldın?
Bu da spor çantam arkadaşlar. Yakında spora başlıyorum. O yüzden de spor çantası aldım kendime.
Ha, canım ablacığım bana ne almış?
<laughs> Oo, bu tişörtler çok büyük.
İki kere.
Bunlar bana çok büyük.
İşte. Ha.
Tişört aldım ama bunlar çok büyük arkadaşlar. Oo.
Bana olur bunlar canım.
Bunu M falan almak lazımdı yani. Bunlar çok büyük. Vallahi çok büyükmüş ha.
Üzülme ya, olur bana.
<laughs> Yok yok, çok büyük bu. Daha sonra Ha, maske. Böyle de bir tane siyah beyaz üst aldım. İkili takımdı bunlar. O şekilde uygun, ikili takım uygundu. Ben de aldım. Bakın böyle V yakalı.
Güzel. Bakayım.
Şu şekilde.
Bunlar sana büyük gelir ya belki.
Ha, deneyeceğim. Büyük gelirse iade artık. Gerçekten. Bunlar belki büyük gelmez de o yeşiller falan çok büyük gerçekten.
Bence de aşırı derece.
<laughs> Bakın. Bu da beyazı. V yakalı. Bunlar şurada kalsın. Bunları deneyeceğim. Daha sonra bugün Çağla'yla gezerken soğanlığa gitmiştik arkadaşlar. Soğanlığa gittiğimizde bakın şu şekilde bir tane nemlendirici aldım. Bir tane de eyeliner kalemi aldım gratisten.
İnşallah.
Bunları da gözlerim için aldım arkadaşlar. Göz için bant.
Ben sana hediye aldım bak.
Umarım Barbie'lidir.
Dur.
Umarım pembedir.
Hayır aşkım.
Ya sen niye pembesin olmuş?
Evet bu. Su matarası.
Ben bunu
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kargolarım da bitti. Bu videomu da burada bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan
Instagram'dan Cansel ERTÜRK 34 sayfamı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>